Gök bize kut verdi. Çin'e diz çöktüreceğiz.
Eğer töreye uymazsanız duvarlarınızı yerle bir ederim.
Bir olalım, hür olalım. Ve ben de içeceğim. Bu benim kutum.
Birlik olmazsa millet olmaz.
Ey Türk, işitin! Üstte mavi gök, altta yağız yer kılındıkta ikin ara kişi oğlu kılınmış.
Okun göğe değsin, adın törede yaşasın.
Bugün gök bizimle, düşman bizden korkacak.
Bozkır yeniden Türk'edü. Her köy.